Ha, oyun hileli. Benim için hilesiz oyun olmaz. <laughs> Oyun benim için sarıyor, sizin için. Benim için sarıyor. Tabi gıcık da kaptırıyor. Ketçapın ünlü özelliği. Oyunu ketçap yapmış. Ketçap şeyi. Ketçap gibi yapmış. Ne diyeyim. Bence güzel olmuş. Şurada adamlar var. Ben dediğim gibi hileli yükledim. Sonra bunları aldım. Sonra şu ağaç, ağacın üstünde bir de şey var. Bundan şey yapabiliyorsunuz. Güçlendirebiliyorsunuz. Sonra şurada bir tane şu ama bir yana. Hah, şurada bir tane ağaç şeyi var. Ağacı tıklıyorsunuz. Burada, bunu geliştirebiliyorsunuz. Kristali buradan kazanıyorsunuz. Şurada kuşlara dokunuyorsunuz. Tabii en başta şey, en başta kuş kıtlığı yaşıyorsunuz. Şehri geliştire geliştire şehre kuşlar geliyor işte. Biraz geliştireceğim. Tabii ben çok geliştirdim. Bunlar hiç bitmiyor. Neyse. O çok çıktı. Böyle böyle alıyorsunuz. Geliştirmede şu çekiciden alıyor. Dan gaz ediyorsunuz. Maksimum. Maksimum yaptım. Neyse. Başka şurada turnu iki kişilik yapı oynayabiliyorsunuz. Şurada turnuva var. Ben bunları yemişim. Daha bunlar var. Tabi böyle de şey kazanabiliyorsunuz. Neydi onun adı? Kristal miydi? Kristal mi kazanabiliyor? Dur yenince bakacağız. Tabi yenebiliriz.
Prosuyla oynuyor. Bir bunu yenelim, sonra adamları da göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Bir de Minecraft'ta yeni skin yaptım. Şey, kapak fotoğrafı da onun skinimin kafası kafası bir de vücudunun yarısı olacak. Onun nasıl yapıldığını da gösteririm. Belki. Galiba kristal. Yok, şeker. Sana şeker. Şeker. Yememiz için şeker. Ne kadar da düşünceliler. Öldüm. Oynayasım yok. Allah Allah, oynayasım yok. Hmm. Burada adamlar var. Şöyle. Mesela rastgele bir şey olan. Bazılarının arkasında, arkasında baloncuk çıkıyor. Bazılarının arkasından da şekil çıkıyor. Mesela bunun arkasından şey çıktı. Yeni şey. Bir şey. Mesela ne olalım? No. Köpek bu. Evet, bu baloncuk çıkarıyor. Çoğu baloncuk çıkarıyor. Böyle bunlar her şey görevler. Hadi.